Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Geçen hafta Türkiye'yi de yasa boğan Polatlı'da meydana gelen büyük trafik kazası, otobüs kazası ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Genel olarak otobüs kazalarında sıkıntı olabilecek şeyleri genel olarak değerlendireceğim. Spesifik olarak bu kaza üzerinden de insanların nelere dikkat etmesi gerektiğini kısaca anlatacağım hak sahiplerini. Bu kaza çok üzücü bir kaza. Görünüre göre trafik kazası, salt trafik kazası açısından baktığınızda otobüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu artık uyuduğu için veya başka bir sebeple bir kaza meydana geldi. Burada ceza davası herkesin aklına gelen konu. Sürücü vefat etti bu kazada. Sürücü vefat ettiği için vefat eden bir kişi %100 kusurluysa kime ceza davası açacağım? Başka kusurlu yok. Ne yapacak? Takipsizlik kararı verecek savcılık. Kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verecek. İnsanlar tabii ki şöyle bir feryat içerisinde, çok iyi anlıyorum. Kardeşim, bu otobüsün sahibinin, bu otobüs firmasının, bu otobüsteki işte amblem sahibi, Ağrı Turizm her neyse, bunların sorumluluğu yok mu? Bunlar ceza davasında yargılanmayacaklar. Bu Ağrı Seç firmasının yetkililerinin bu ceza davasında yargılanması gerekmiyor mu diye bir feveran, bir arzu olacağını biliyoruz. Şimdi insanların bu feveran ve taleplerinin savcılıkça dikkate alınması lazım. Neyi araştıracağız ve bu araştırılacak şeyde ispat vasıtası kesinlikle çok önemli. Şimdi bir, araçta kaç tane sürücü, kaç tane şoför vardı? Bu şoförler uykusuzken, yorgunken mi sefere çıkarıldı? Bu araçta bir bakımsızlık, bir teknik arıza var mı? Yani aracın lastiği patlamıştır veya aksı kırılmıştır, gitmiş direksiyon hakimiyetini kaybetmiş ve köprünün ayağına çarpmıştır. Bu durumda o aksın kırılmasından sorumlu olan bu firmanın otobüslerinin bakımını yaptırdığı kademe sorumlusu kimdir? Bunlar gerekli bakımı yapmışlar mıdır? Araçta bir teknik arıza var mı? Bu araştırılması lazım. Bu kaç sürücü var? Yorgun mu çıkarıldılar? Yani şunu çok duyuyoruz. Sürücü çok uykuluydu. Uykuluydu da işverenin veya firma sahibinin bundan haberi var mı? Yani şöyle bir ifade olması lazım. Ben çok yorgundu duydum. Nerede duydum? Girerken otobüs sürücüsü çok yorgun olduğunu söyledi. Firma sahibine de çok yorgun olduğunu iletti. Buna rağmen firma sahibi hayır sefere gideceksin kardeşim bilmiyor muydun diye zorla gönderdi. Buna şahidim. Buna duydum. Mesela bir muavin bunu söyleyebilir veya yedek şoför sağ ise o söyleyebilir. Anlatabiliyor muyum? Veya işte bir yolcu buna bizzat şahit olduysa. Bu ifadeler, bu tanıklık çok önemli. Yani hep diyorlar ki biz gördük çok uykuluydu. Bunu da söylediğini duyduk. Nerede duydunuz? İşte birinden duyduk. O biri nerede? İsmi ne? TC'si ne? Adresi ne? Yok. Bunlar bit pazarından çıkma hikayelerdir. Bunlar sonuca etkisi olmaz. Hukuka hiçbir katkısı olmaz. Duyan kişi atıyorum Ömer Fatih Kama, TC'si XYZ, adresi bu, telefonu bu. Bu adam duymuş, bu adam gördü, bana söyledi ve tanıklık yapacağını söylüyor. Bu şekliyle olur. Araçtaki teknik arıza savcılığın işi, bilirkişi incelemesi yaptırması gerekiyor. Yolda bir arıza geçirdi araç. Arıza nedeniyle durdu, duraklama yaptı. Bir saat tamir oldu, tekrar harekete başladı. Böyle bir şey olduysa Bunlar olursa, ki bunların olma ihtimalini söylüyorum %3, %5'tir. Ancak ve ancak araç sahibi veya firma yetkilileri hakkında soruşturma açılır. %95 bu firma yetkilileri bu soruşturmanın tarafı olmayacaklar, dahil olmayacaklardır. Biz duyduk, biz gördük. Gördün, gören tanıklık yapacak. Tanıklık yapmazsa olmaz, olmaz. İşte biz sürücüyle alakalı şöyle bir duyum aldık. O duyumla olmaz. Bunların hiçbirinin hukukta karşılığı yok. Gerçekten bu işin sorumluları başka birileri diye düşünüyorsanız ve bunların yargılanması gerektiğine inanıyorsanız bu inanç ve düşünce doğrultusunda tanıkları bulmalısınız. Bulamazsanız sadece bunlar hukuk nezdinde, özür dileyerek söylüyorum, hikayedir. Hiçbir önemi yoktur. Haberiniz olsun. Bu şartlar altında %95 takipsizlik kararı verilecektir. %5 dediğim gibi araçta bir teknik arıza tespit edilirse, varsa bundan dolayı ilgili kişiler soruşturmaya dahil edilebilir. Yine ciddi bir tanıklık varsa bunlar soruşturmaya dahil edilir. Aksi halde bir ceza davası açılmayacaktır. Bu firmanın bundan bir ceza alması lazım. Bu firmanın kapanması lazım. Öyle bir şey yok. Böyle bir hukuk sistemi yok. Yani bunu arzu ettiğinizi biliyoruz. Yok. Bunun en büyük bedeli ekonomik yaptırımlardır. Ekonomik yaptırımı nasıl yapacaksınız? Birincisi firmaya karşı, firma yetkililerine karşı, o ambleme karşı. Bakın, aracın sahibi Mehmet diye biri olabilir. Hiç ilgisiz. Aracını kiralamıştır Ağrı'ya veya Ağrı Seç firması ondan kiralamıştır. Önemli olan bu Ağrı Seç firmasının amblemine güvenerek, biz bu Ağrı'da tanınmış bir firma. Biz buna güvenerek bindik bu otobüse. Bu yüzden buna bilet kestik. Teşebbüs sahibi bu amblem, bu araçtaki amblem sahibi bu diyerek bu firmaya manevi tazminat davası açabilirsiniz. Araç sahibini açabilirsiniz. Teşebbüs sahibini açabilirsiniz. Vefattan dolayı veya yaralanmalardan dolayı. Şimdi bu manevi tazminatın dışında tabii maddi tazminat, destekten yoksun kalma tazminatı çok çok önemli. Bu da var. Bu da bir hak. Şimdi aracın zorunlu trafik sigortası poliçesi vardır. %99.9 böyle bir poliçesi vardır. Bu poliçe yoksa zaten güvence hesabı sorumlu olacaktır. Teminat limitine kadar kişi başına 1.800.000, kaza başına 9 milyon insan taşımalarında genelde. Ama otobüsler için özel düzenlemeler vardır. Birincisi bu otobüsteki teminat limitleri iki katı olacak şekilde uygulanır. Bu tarife ve yönetmelik var bir tane. Karayolları zorunlu trafik sigortası ile alakalı tarife yönetmeliği var. Bunun 28'i A'da diyor ki karayolu taşımacılığı yapılırken bir kaza meydana gelirse ve bu araçta yolcuysanız, özü o. Yani Yargıtay İstinaf böyle düşünüyor. Yolcu olmanız lazım ki yolcular ZMSS limiti iki katı uygulanır şekilde. Yani ne demek? 1 milyon 800 değil 3 milyon 600 kişi başına, kaza başına 9 milyon değil 18 milyon. Bir de otobüs olması hasebiyle ayrı bir teminat limiti vardır. Onu da miktar olarak tekrar size söylemek istiyorum. Diyor ki tablo 13. Diyor ki sürücü dahil koltuk sayısı 10 ve üzeri olan araçlarda sağlık gideri, sakatlanma, ölüm teminatları için kaza başına asgari teminat tutarına eklenecek teminat tutarı, artık konacak teminat tutarı Otobüs ve sürücü dahil 31 yolcu ve üzeridir bu araç. 2024 tarihi itibariyle 21 milyon 60 bin lira daha eklenir. Yani kaza başına 9 milyon çarpı 2 katı 18 milyon artı 21 milyon 39 milyon kaza başına teminatı var bu aracın ZMSS'sinin. Peki bu aracın ZMSS'si bu kadar zarar göreni 11 kişi, Allah gani gani rahmet eylesin. 11 kişi vefat etmiş, bir tanesi sürücü. Sürücü tam kusurlu olduğu için ona bir destekten yoksun kalma tazminatı alınamayacak. 10 kişi, bir de 27 kişi yaralanmış. Yani kaç kişi var? 37 kişi var mağdur. Bu 39 milyon buna yetmez ki. Bu 27 kişinin ağırlık yaralanma derecelerini bilmiyoruz. Hani bazısı işte ufak bir sıyrıkla, işte bir parmağında şişme veya burun kanaması gibi basit bir tıbbi müdahale olabilir ama bazısının kolu kopmuştur, bacağı kopmuştur, gözü kör olmuştur. Çok ciddi bir uzuv kaybı vardır. Bu durumda tabii tazminatın azami limiti, kaza başına azami limiti problemi karşımıza çıkacak. Çok önemli, bu otobüsün kasko poliçesi veya kasko poliçesinin dışında ayrıca bir İMM poliçesi var mı? Bunu araştırmamız lazım. İMM poliçesi, ihtiyari mali mesuliyet poliçesi ne demek? ZMSS'nin limitlerini aşması halinde, zorunlu sigortanın limitini aşması halinde karşılaması gereken maddi tazminat, destekten yoksun kalma tazminatı veya sakatlanmayla alakalı tazminatı karşılar. Bu araştırılmalı. Kasko poliçelerinin içinde de olur. Ayrıca da olabilir bir poliçe. Bu poliçeye ulaşmaya çalışın. Bu poliçedeki teminat limitlerine ulaşmaya çalışın. Bu poliçelerde manevi tazminat klozu da olabilir. Ama bu kadar kişinin manevi zararını karşılamaya yetecek bir manevi tazminat klozu olduğunu hani ben görmedim. En fazla 2,5 milyonluk gördüğüm bir manevi tazminat klozu var ki buradaki insanların zararını gidermeye yetmeyecektir. Kesinlikle manevi tazminatı araç sahibine, amblemi taşıyan firmaya, teşebbüs sahibine bunları araştıracaksınız. Bunlara karşı dava açacaksınız. Uzun süreli kiralama var mı yok mu bunu zaten dava sırasında tespit edeceksiniz. Gerekirse işletenler değişebilir bu noktada ama ve lakin amblem sahibinin sorumluluğu vardır. Açacağınız manevi tazminatlar davasında ihtiyati aciz isteyin. İhtiyati aciz verilebilir. Manevi tazminatlarda genelde mahkemeler vermiyor. Maddi manevi isteyin. Maddiyi biraz yüksek tutun ki açarken hiç olmazsa o ihtiyati aciz kararı verebilecek bir duruma girsin. Firma elinden malları kaçırmamasını sağlamaya çalışın. Bu otobüslerin çoğu ipoteklidir. Onu bilin. Bankadan krediyle alınmıştır. Ön alım hakkı, yani daha doğrusu dain mürtein denir ona. Rehin hakkı sahibinin öncelikli alacağı vardır. Yani otobüsteki siz zarar görenler otobüsteki sattırıp parasını alacaksa önce banka rehin sahibi alacağını alır. Önce o alır. Bunlara dikkat edin. Bu araçlar yani 10 tane aracı vardır. Onu da rehinli, banka kredili olabilir. Anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir araştırma yapılması lazım ve harekete başlanması lazım. Ceza davası açısından şimdiden deliller varsa ileri sürülmesi lazım. Yoksa bir an takipsizlik verilir, gider dosya. Bir de dediğim gibi manevi tazminatı Biraz acele açmakta fayda olabileceği kanaatindeyim. Bunun dışında ferdi kaza klozu, zorunlu koltuk ferdi kaza klozu. Bugün 175 bin lira, 10 yıl önce de 175 bin liraydı. Eskiden çok kıymetliydi. Şu an çok kıymetli olmamakla birlikte yine de 175 bin lira bir bedeldir. Bir hiç olmasa ufak da olsa bir destek olacaktır. Bu 175 bin lira tüm destekten yoksun kalma tazminatı ve manevi tazminattan bağımsızdır. Vefat edenlerin yasal mirasçılarına ödenir. Destekten yoksun kalanlara değil bakın. Vefat edenlerin yasal mirasçıları. Yaralılar için konuşuyorum. Yaralılar da spesifik özel, tekrar anlatıyorum. Spesifik özel bazı ferdi kaza şartlarının özel böyle yaralanmalara hasrettiği oranlar vardır. İşte diyor sağ kolu kopan, sağlak bir insan için konuşuyorum, %60, sol kolu kopan %50, işte baş parmağı kopan %10 atıyorum faraza. Yani orada birebir yazıyor. İki gözü kör olan %100, işte felç olan %100, işte hareket kabiliyeti tamamen kısıtlanan işte kolundaki ayrı ayrı belirtmiş. Yani o erişkinler için engellilik değerlendirmesi hakkındaki yönetmelikten farklı bir kendine hasrettiği belli yaralanmalara hasredilen belli oranlarda. %50 iş göremez kal, yani %50 olduğunu, sol kolunuzun koptuğunu düşünelim, Allah korusun. Ne olacak? 175 binin yarısını alacaksınız. 87.500 olarak alabilir yaralılar. Vefat edenlerin yasal mirasçıları 175 bin liraya alır. Burada kusur da önemli değil. Yani sürücü de 175 bin liraya alabilir. Sürücü %100 kusuruyla kendi vefatına sebebiyet vermiş olsa bile sürücünün mirasçıları da, bakın destekten yoksun kalan kimse tazminat alamayacak %100 kusurlu olduğu için, ama mirasçıları bu 175 bin lirayı alabilirler. Bunu da kısa bir dipnot olarak söyleyeyim. Şimdi tabii çok büyük bir kaza. Allah vefat edenlere gani gani rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sabırlar diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yaralıların uzuv kaybı olması halinde protez bedelleri ve tedavi giderleriyle alakalı talepleri de ayrıca olabilir. Çok ciddi tazminatlar çıkacaktır. Bunda destekten yoksun kalma tazminatında eğer kasko veya İMM gibi, kaskonun içinde İMM gibi aşan zararı karşılayan bir limit yoksa maddi tazminatı da sigorta ZMSS ile birlikte işverene, yani bu firmaya karşı açmanızı tavsiye ederim. Çünkü azami limit problemi yaşanacaktır kaza başına da. Çok mağduriyet var. Bu 27 yaralının durumuyla alakalı. Yani 27 yaralının 20 tanesi hastaneye girdiği gibi taburcu olduysa, basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecekse amenna, bir şey demiyoruz. Ama ve lakin dediğim gibi çok ciddi tazminat alabilecek yaralılıklar vardır. Allah korusun vefatlardan bile çok daha fazla tazminat çıkabilecek yaralanmalar var. Böyle bir yaralanma varsa bunları takip edip, yani kaç kişi yaralanmış. Siz savcılık dosyasını incelerken sadece kendi avukatlar açısından söylüyorum. Sadece kendisinin müvekkilinin evraklarını aldı, onun ölüm muayene tutanağını veya yaralanma evraklarını almasıyla bırakmasın. Bütün yaralılara ilişkin genel adli muayene raporlarını çıkarsın, böyle tek tek sırasıyla baksın ne yaralanmaları var. Burada onlara musallat olun, onların vekaletini alın anlamında söylemiyorum. Onlar herkesin ayrı vekili olabilir. Önemli olan kaç kişi acaba sigortadan tazminat talep edebileceği bir öngörmeniz lazım. Yani bu 27 kişinin yaralanmasını Tek tek bir incelemeniz lazım. Basit tıbbi müdahaleyle mi giderilebilecek? Bir kemik kırığı mı var? İşte efendime söyleyeyim bir uzuv kaybı mı var? İşte dalak alınması mı var? İşte karaciğerin parçalanması mı var? Bunlara tek tek genel adli muayene raporundan bakmaya çalışın. Mesela sevk mi edilmiş, hemen taburcu mu edilmiş? Bunları değerlendirmekte fayda vardır. Ki ZMSS limiti yeter mi yetmez mi bir öngörünüz olsun. Ona göre açarken davayı sadece ZMSS'ye değil, araç sahibine, firmaya, teşebbüs sahibine, amblem sahibine davayı açmanız gerekebilir. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Allah bir daha böyle bir kaza göstermesin. Çok büyük otobüs sürücülerinin çok daha dikkatli olması lazım. Otobüs firmalarının çok daha fazla dikkatli olması lazım. Tabii ki herkes bir ticari maliyet hesabı yapıyorlar ama insan taşımada bu maliyet hesabını daha böyle bir kaza olmaması adına firmaların da çalışanlarına çok ciddi eğitimler vermesi, ileri sürüş teknikleri eğitimleri vermesi, belli bir saatten fazla kullandırtmaması, sadece maliyetleri düşünerek daha az personelle çalışmaması, çünkü can taşıyorsunuz, çok önemli ve birçok insan bu kazada mağdur oldu. Çok büyük bir mağduriyet yaşandı. Sürücü kendisi de vefat etti. Allah gani gani hepsine rahmet eylesin. Allah bir daha böyle bir kaza yaşatmasın. Umarım faydalı olmuştur. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın, paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.